Evet selamlar, ben Hasan, bugün sizlerle birlikte Patron hayatta kalma ve inşa etme simülasyonu oyuncunun 8. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki en sonki bölümümüzde bir hayli işleri toparlamıştık ve 3 bölümde gelinebilecek en iyi seviyeye geldiğimizi düşünüyorum şahsen ben. Şimdi sesin niye böyle borazan sesi gibi amına koyayım diyecek olan varsa hafiften yeni kalkmış olabilirim. Henüz hala bu video çekilirken çekildiği tarihte iş yerinden çıkmadığım için pazar günleri benim için önemli amına koyayım. Pazar günleri benim için videosu da. Bu arada sigaramızı yakmadan önce, ben videoya başlamadan önce kendime bir kahve yapmayı tercih ettim. Siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Eğer kullanıyorsanız sigaranızı almayı unutmayınız efendim. Eğer işte okuldan daha yeni geldiyseniz yanınıza bir tost yapıp ya da farklı bir yemek yapıp bir içecek alıp gelmeyi unutmayınız. Evet. Yaşlanmışım lan amına koyayım. Sen benim gibi yaşlanabilir misin? Yaşlanamazsın. Ben olman lazım. Şimdi ne bu, boşta işçi mi yok? Boşta işçi sayısı atanmamış çok fazla insan var diyor. Amına koyarım bak sen ha. Tam siktir bunu yap. Küçük küçük şunları araştırıyorduk en son abi. Bunları araştırmaya devam edelim. Taş ocağı işçisine vereyim mi amına? Ne diyorsunuz? Bak. Atölye açtık diye biliyorum. Fabrikaları da açtık ama fabrikaları çok fazla açmasak mı ya? Hani çünkü ne olur ne olmaz belli değil ya abi. Hani çok fazla fabrika açmak da nedense şey gibi bana. Göt kalkıklığı gibi şu an. Hani zaten hali hazırda az buz bir idare ettiğimiz para ekonomisi var. Bu ekonomiyle zaten biz araştırma yapıyoruz. Üstüne üstüne gidip de daha fazla fabrika açıp daha fazla fabrika vergisi vermek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Hani biz şu an sadece ve sadece satabileceğimiz ürünlere baksak bence fena olmaz. Mesela şuradan artık yemek üretimi ve ufak şeyleri yaptığımız zaman burası tamamen açılmış olacak. Burası tamamen bizim olmuş olacak. Yani biraz biraz. Amına koyayım, sesim nasıl değişti lan benim bir anda öyle? Demek ki neymiş? Uyandığınız zaman amına koyayım bir şeyler içecekmişsiniz. Boğazınızın yumuşaması açısından. Bunu tabii pis gerekiyor. Anasını yapacak. Temiz bir insan olmayalım.
Şimdi. Ha, işçileri serbest bırakmam lazım. Tamam. Bir sıkıntı var mı peki? Bir yere ulaşmama gibi bir durum var mı yani? Mesela kıyafet dükkanına ya da demir fabrikasına mal ulaşmama gibi bir sıkıntı var mı? Anladığım kadarıyla yok. Şu an peki ne mi yapacağız? Şu an abicim açıkçası para toplayacağız. Hani para toplayıp bu araştırmaları yapacağız. Niye? Ya oyun tamam çıtır keyif bir oyun ama hani bu tarz bir oyun yayında oynuyor olsaydı şu an 1-2 saat boyunca bunu beklesek akıp giderdi ama biz 20-25 dakika aralığında, yani periyodik zamanlar aralığında tuttuğumuz zaman bazı bölümlerde hiçbir şey yapmasak da oluyor. Yalan yok. Hani mesela şuradan giysi dükkanı açmışız. Bunun dükkanını açmışız. Hani biz biraz daha bunları keyfi bir şekilde artık buralara geçebiliriz. Evet, burası şimdi biraz daha para lazım. Bakın burada kışla falan filan var ama bunlar biraz daha şey. Bu ana görevi araştırdığınız zaman yapıyorsunuz. Ana görevi araştırdığınız zaman kışla yapabiliyorsunuz diye hatırlıyorum. Kışla yapmak için de garnizonu etkinleştirmek gerekiyor mu? Yok lan, gerekmiyor galiba. Ama şey diyebiliyorum. Buna koyayım, kül koltuğa nasıl düş? Yani buraya düşmek istediğin sen amına. Takılırım ben böyle şeylere ya. Oturduğum yerde ya da yaşadığım bir alanı pisletmek gibi kötü bir huyum yoktur. Ama anasını sikmek gibi bir huyum var yani, yalan yok. Şimdi bacım siz şu odunları bir kırın da biz odun stoklayalım amına koyayım. Bari boş boş duruyoruz, bir boka yarayın amına. Şimdi üretim yerlerinden mermer ocağı, marangoz, kil ocağı, kıyafet dükkanı, depo, balıkçı kulübü. Kil ocağını açabiliriz abicim. Kil ocaklarını. Yani bunları zaten şu an için sadece hani buraya dükkan. Burası fabrika amına. Burası fabrika sokağı. Mermer ocağı şuraya yapılsın abicim. Kil ocağı da şuraya yapılsın. Şimdi buraya hemen yapılmayacak. Niye yapılmayacak? Çünkü zaten hali hazırda halka bir iş verdik. Yalan yok. Adamlara zaten verdik.
Sınırlardan çekelim. Şuradan da şuraya bağlansın. Hani yollar olsun ki daha güzel gözüküyor bence şehir yol olduğu zaman. Evet, bu bizim köyün sanayi devrimi olsun amına koyayım. Yani burayı çünkü kullanmasak bile şu an biraz biraz açtığımız zaman işe yaramayacağını ben düşünmüyorum şahsen. Yani mermer ocaklarının üretim atölyelerini ya da kil atölyelerini açtığımız zaman diliminde buraya halkı çektiğimizde illaki gelecektir yani. Bir de tabi görevleri yaptığımız zaman kral tarafından bu şehre teşvik ediliyorsunuz halk olarak. Tabi hikaye modunda oynuyorsanız, sandbox modunda oynuyorsanız kafanızı göre amına koyayım. Ne kadar halk çekebilirseniz çekiyorsunuz. Bak buraya bir tane dallama gitmiş. Güzel. Buraya da bir yapı önceliği verelim. Mesela şu eniştem oraya gidecek mi? Gidiyor galiba. Aynen. Buraya gitti. Oğlum ben buraya insan vermedim amına. Eksi 10 yiyoruz ve 10 kişi alıyoruz. Kralı siksek mi ya? <laughs> Kralı ufaktan bir siksek mi beyler? Çok ufaktan böyle bir krala tıklatsak sıkıntı olur mu ya? Neyse tıklatmayalım. Biz şu an köylü ve işçi şehriyiz. Ben de isterdim o tüccarlardan 10-15 kişi çekmek de.
Maalesef yapamıyoruz şu an onu. Maalesef, maalesef. Ben de çok isterdim. Ben de çok isterdim. Ama üzgünüm. Bu arada bu tarla şu anlık hani idare etmesi açısından var. Şu an bu şehrin dağınık görüntüsü ilerleyen bölümlerde, ilerleyen sezonlarda. Yani bu oyun izlense de izlenmese de hani çıtır keyif, kahvelik, çaylık, kahvelik bir seri olarak burada kalsın hocam. Şimdi arılık işine girsek fena olmaz çünkü bal mumu ileride bizim işimize yarıyor abi. Arılık işine girelim. Fazla fazla arılık işine girelim hatta. Tarlanın hemen yanına yapalım. Bal mumu yapıp bal üretiriz. Daha sonrasında çünkü mum da üretmemiz lazım. Mum ürettiğimiz takdirde kendi mumumuzu üretiyorsak sıkıntı yok. Bu kil mi üretiyor? Kil üretiyor. Ama çok fazla taş yiyorsa kesik affedersiniz ama taş ocaklarına da bir tane işçi vermemiz lazım. Yanlış anlamayın. Bak şu an buradaki taşıyıcılar çok güzel. Birazdan buralarda ünlem işareti görebilirsiniz. Burada odun kaldığı zaman bilin ki taşıyıcılar, yani ülkede çok fazla insanın bir iş yükümlülüğü altında olduğunu gösteriyor bu. Şimdi biz tabii ki şu an buraya maalesef şey yapamayacağız. Arılık işi nerede hocam? Evlerde mi? Ülkeye insan geldi. Tamam, iki tane bir bina yaptık. İyi, buraya da ekimine başladıysak güzel. Ya dediğim gibi bu tarlalar şu an idare etmesi açısından var. Yani fazladan gıda yaptığımız zaman çok fazla. Fazladan gıda yaptığımız zaman şu an için sadece hani bizi idare etmesi için var. Ananı sikeyim, ne oldu lan bir anda? Tamam güzel. Bir bina yeterli oldu. Hani şu an için sadece bizi idare etmesi için var. Şimdi biz ticari anlaşma.
Sayıdan fazla satış yap. Ya balık satsak ne olur? Ya da yulaf satsak. Ufak ufak. Çok ufak. Hani globalde de bir çapımız olması açısından biraz ufaktan şeyden satsak ne olur ki amına koyayım? Atölyeye taş lazım mı? Yok. Buraya sadece kömür ve demir lazım. Şimdi diyecek olanlar vardır. Bunları geliştirirsen daha güzel şeyler yapabilirsin de ülkede insan yok arkadaşım. Yani ülkede insan olmadığından mütevellit. Ben onları istediğim kadar geliştireyim, bir boka gene yaramayacak. Tabii biz arıcılığa nasıl gireceğiz? Heh, arılık buradaymış. Ya bunu buralara kurmamız lazım. Sadece ormanın olduğu yere kurmamız lazım yani. Anladığım kadarıyla. Ama abicim bize şu an çalışma verimliliği lazım değil ya. Ananı sikeyim, bunun tek bir tanesi. Boşta işçi kalsın şu an abicim. Boşta bize işçi kal. Bir tane. Mermer ocağı da mı çalışıyor? Buraya da bir tane işçi vereceğiz çünkü. Benim o verdiğim madenci nereye gitti? Yıllık 150 demir üretiyor. Aylık üretilen 9, aylık kullanılan 35, aylık üretilen. Yani sayılar biraz biraz birbirine yakın. Ha tamam, %86'ya çıkarız zaten.
Ya bunlar ufaktan bal mumu versin de ne hali varsa görsün, anladım. Ya zaten şu an bal mumu da kullanmıyoruz. Balık da kullanmıyoruz. Bu galiba balık dediği bal peteği olabilir ya. Bunu çevirmenler yanlış çevirmiş olabilir yani. Bu da bal peteğine benzemiyor mu ya? Bal mumu da var. Hani bunlar yavaş yavaş versin, biz zaten bunları kullanmıyoruz ya şu an. Hani zaten kullanacak bir yerimiz yok ya. Hani kenarda dursun, ardiyelerde bunları biz tutalım. Lerden yapsa fena olmaz. Aynen. Bal mı bak balık. Arılardan üretilen yemekmiş bu ha. Biz bunu kesin yeriz o zaman ama. Arılardan işlenen üretim malzemesi diyor. Mermimiz 16 tane var. Kil 79 adet var. Tavuk şu an şey. Oo, biz bayağı satış yapıyoruz hocam. Dayıdan. Laftan. Biz şu an sadece şeyi bekleyeceğiz. Yalan yok yani. Biraz kıçımızı geriye doğru yatıp yatırıp ülkeye insan gelmesini bekleyeceğiz. Çünkü başka türlü bu iş olmaz. Buraya sadece de bakım masraflı kereste lazım. Bir tarla olmuş. Hangi tarla olmuş? Havuçlar olmuş galiba. Galiba bir de elmalar da olmuş. Başka gelen var mı mesela at arabasıyla? Yok. Mesela bizim atımız varsa biz niye amına koyayım her yere yürüyerek gidiyoruz? Mal mıyız biz yani? Ben buradan bunu anlarım. Damıtma tesisini açalım ya bence. Alkol üretelim. Bira üretelim. Ben başkan olarak şahsen bira içmek istiyorum kardeşim ya. Kutlamalarda. Normal hayatta, gündelik hayatta alkol tüketmem. Ben bir başkan olarak bira içmek istiyorum. Kolumu vurdum. Ananı sikeyim. Vah, <laughs> kolumu vurdum. Amına koyayım. Damıtma tesisini açabiliriz artık. Hocam şu elmaları da alsanız be. Buğdaylar da olmuş gibi sanki amına koyayım ya. Ne diyorsunuz? Neyse, havuçtan sağlam para kıracağız da. İyi, güzel güzel. Bu adam iyi balık tutuyor yalnız ya. Ne oldu orospu çocuğu, bugün niye tutamıyorsun? Sen niye beni göte getirdin ya? Niye beni göt ettin oğlum? Bir de hocam bir şey soracağım. Biz niye 30 kişi olamadık amına koyayım ya? Yeni YouTube kanalı açsam amına koyayım daha hızlı gelişirdim.
Böyle şeyler olur beyler. Bak bir dakika daha bulursunuz ama. Hırsızlık yapıp fazladan fazladan elma çalıyorsunuz ya. Yalnız bir şey diyeceğim, yanlış anlaşılmasın ama. Bizim bir tane mesela şu evi ben yeni yaptım değil mi? Bak yeni yaptığım evdeki sakinler 2. Gıdalarını söylüyorum size. 5 buğday, 4 yumurta, 4 geyik eti, 4 elma, 5 balık, 5 havuç, 5 tavuk, 2 bal, bal evet bal. Hani şahsen bu halkın mutsuz olma ihtimali yok. Koyayım. Yok. Damıtma tesisine bakalım hocam. Bir tane buğday kullanılıyor. Anladım. Ama bize tabii şu an para lazım. Bir de hocam şu ABD'de bizim buğday stoğuna bakacağım ben ya. Tamam artık yulaf satmıyor. Oraya ne koyalım biliyor musunuz? Şire koyalım mı ya? Ya da mesela şu an için koyabiliriz. Tarlaya ektim tütünü diye bir <laughs> baksam amına koyayım çok güzel olur da. Satalım amına koyayım 200 200 100 100. Ne kadar gidiyorsa. Satalım yani. Gitsin amına koyayım. Para gelsin ülkeye. Ya şu an için video kaydını sonlandıracağım da amına koyayım ne yapacağım onu bilmiyorum yani. Şey diyemiyorum mesela bir sonraki bölümde şunu yaparız gibisinden bir şeyi ön plana süremiyorum. Odun kullanarak kömür üretimini sağlar. Kömür bloğunu yapmayı sağlar diyor. Çömlek atölyesi diyor. Oo, ana malları açmam lazım. Taş yol var. Taş ocağı havuzu. Taş ocakları demir veya kömür madenlerinin yakınlığı ise etkinliğini %10 arttırır diyor. Ana malları açmamız lazım, belli oldu. Ama şu an bütün tarlayı galiba biz söküyoruz abicim. Aynen, elmaları da toplamışız. Buğdayları da topluyoruz. Tütünleri de topluyoruz. Yulafları da topluyoruz. Şu anki tavuk şeyinden de memnunum. Yıllık 543 tavuk kullanılıyor. 532'de şey alıyoruz. Yumurta alıyoruz. Şu an için gerçekten çok memnunum yani tarladan.
Şu an için iyi ama gerçekten. Gerçekten şu an çok çok iyi. Bir yandan bunların da üretimine başlamış olmamız gerçekten çok güzel. Yani kil ocaklarından kil üretelim, mermer üretelim. Bunları kullanmasak da hani depolanmak bize ne gibi bir zarar sağlayabilir ki? Mesela mermer, 43 tane mermerimiz olmuş. 50 adet kilimiz var. Tabii daha sonrasında bunları da açacağız ama ben size bir sonraki bölümde abi nasıl yapmak istediğimizi göstereceğim şehri. Yani bir sonraki bölümde size nasıl bir şehir yapmak istediğimizi göstereceğim ben. Yalnız 722 dolarımız oldu. Ana malları açabilirim. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Oyuna abone olmayı, like atmayı, ünlü açık patron atlayı, hayatta kalma ve inşa etme simülasyonumuzun devamını gelmesi istiyorsanız ben bunu bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.